Kontroller yapılıyor. Evet, Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Şanlıurfa'da sezonun ilk koşusu başladı. 8 numaralı Tumbul Reşit ve 14 numaralı Parabas ikişer boy kadar geciktiler. Dış kulvardan liderliği 11 numaralı Kızım Zelal aldı. 2 boy kadar fark yaparak ilk 200'ü 6 numaralı Ön Göz isimli tayın önünde geçti. Bu tayların 2 boy kadar gerisine 7 numaralı Sakar'ın oğlu hamle yaptı ve son 600 metreye doğru geliyoruz. Bu tayın 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Fırat'ın akışı, Fırat'ın akışının hemen yanından da 4 numaralı Kocaoğlu'nun uğraşları var. Son 600 metre 4 boy farkla 11 numaralı Kızım Zelal önde geliyor. 6 numaralı Öngöz'ün 2 boy kadar geriden ortalardan 4 numaralı Kocaoğlu'nun bariyer dibinden 7 numaralı Sakar'ın oğlunun gayretleri var. Son 200 metreye doğru yaklaşık 5 boy farkla önde geliyor 11 numaralı Kızım Zelal. Ortadan 4 numaralı Kocaoğlu ikinciliğe hamle yaptı. Önde kaçan 5-6 boy farkla önde olan Kızım Zelal'e yaklaşmaya çalışıyor. Son 100 metreye yine 6-7 boy farkla 11 numaralı Kızım Zelal önde geliyor. Dışarıdan 9 numaralı 7 Tepeat ikinciliğe yerleşmeye çalışıyor. Yanında Kocaoğlu var. 11 numaralı Kızım Zelal kazanıyor. 9 numaralı 7 Tepeat ikinci, 4 numaralı Kocaoğlu üçüncü, 10 numaralı Karapınar Güzeli dördüncü olurken 1 numaralı Ak Olcay da 5. geçti aynayı. Şanlıurfa'da günün ilk koşusunu 11 numaralı Kızım Zelal Emre Akkılıç'la kazandı.